Protein diyeti zararlı. İnsan sağlığına zararlı, vücudun metabolizmasını bozuyor. Ne önerirsiniz?
Yani iki öğüne indirebilirsek, yani şu diyet bu diyet, onu yeme bunu yemeden yasaktan çok iki öğün normalinde budur yani.
Hı hı.
Sabah kahvaltısı, öğlen çok acıktığı zaman kişi kuru üzüm veya çerez bir iki tane atabilir. Akşam da normal akşam yemeği. Yani aşırı olmamak şartı. İki öğün kişi yiyebilirse, düşürebilirse üç öğünden iki öğüne asla kilo problemi olmaz. Tansiyon, kolesterol, şeker hastalığı hiçbir rahatsızlığı olmaz.
Hı hı.
Çünkü metabolizma bunu hazmeder.
Hı hı.
Şimdi mesela herhangi bir sabah kahvaltısında yediniz, kahvaltı yaptınız. Bünyemiz hemen insülin salgılıyor. Yemiş olduğumuz besinleri yağa dönüştürüp depoluyor. Bir kısmını yağ, bir kısmını şekere, glikojene dönüştürüyor.
Hı hı.
İki saat sonra glukan salgılıyor. Glukan depolanan şekeri harcıyor. Dört saat sonra leptin salgılıyor. Leptin depolanan yağları eritiyor. Ama biz mesela sabah sekizde kahvaltı yaptınız, on ikiye kadar en azından ikiye üçe kadar bir şey yememek gerekir. Ama ne yapıyoruz? Çerez, cips, kola, vesaire, şunu bunu. Ne oldu? Tekrar insülin salgılıyor. Leptine fırsat kalmıyor. Glukona fırsat kalmıyor.
Hı hı.
Böylece sürekli yağ depoluyor, depoluyor, depoluyor. İyi, bu yağları eritecek hormonu salgılamasına müsaade etmiyoruz. Bazıları diyor ki hatta üç öğün, ana öğün, üç, üç de ara öğün.
Hı hı.
Asla o kişi zayıflayamaz, tank gibi olur.
Evet, genelde diyetlerde e, altı öğün veriyorlar.
Çok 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 tehlikeli.
Hı hı. Az az, sık sık.
Onda bir zayıflasa bile daha kötü olur.
Belli bir süre sonra yine kiloyu geri alma mı olur?
Metabolizma. Yo-yo efekt dediğimiz daha fazla kilo alır.
Hı hı.
Diyelim ki doksan kilo düştü, altmış kiloya bıraktı, çıkar yüz kilo. Daha kötü olur çünkü metabolizmayı alışkanlık haline getirmek, beslenmeyi. Yani diyet değil de beslenme alışkanlığı. Nedir? Sabah kahvaltısı, akşam yemeği, öğlen çok acıktın, hafif çerez, başka bir şey yok. Bu şekilde alışırsa kişi metabolizma kendini yavaş yavaş ayarlar, düzenler.
Hı hı. Hı hı.
Fakat kişinin bağırsaklarında mantar yerleşmişse kimyasal veya katkı maddesi içeren besinler nedeniyle metabolizma bozulur. Metabolizma bozulursa yemiş olduğumuz besinleri otomatik yağa dönüştürerek depolar. Neden Asyalılar her gün günde üç defa pirinç yiyor adamlar, niye kilo yok, tansiyon yok, kolesterol yok, şeker yok? Ama Avrupalılar, Amerikalılar hepsi tank gibi.
Hı hı.
Tansiyon var, kolesterol var, şeker var, kilo var.
Duyan gelmiş.
Yani onlarda her türlü problem var. Bunlarda o kadar problem yok. Neden? Çünkü kimyasallarla insanlar kendi metabolizmasını bozmuş. Kimyasallarla metabolizma. Ha, bizim şöyle çok özel bir ürün geliştirdik. Konja.
Hı hı.
Bu bal kabağı büyüklüğünde Ve bal kabağı şeklinde bir zepse lale türlerinden bir lale, iki metre boyunda bir lale.
Hı Hı hı.
Çok güzel bir çiçek açar. Bal kabağı şeklindeki bu zepse Kore, Endonezya, Malezya, Çin, Japonya gibi ülkelerde kabuğu soyulur. İnce ince rendelenir, salatası yenir bir. Salatası yapılır, makarnası yapılır. Yani yenmesinde hiçbir problem yok. Bu koncanın birleşiminde glukomanan denen bir madde var. Glukomanan bir gramı iki yüz mililitre, yani bir su bardağı dolusu suyu çeker, emer, kendine bağlar. Ortaya ne çıkar? Bağırsakları ve mideyi saran böyle streç folyo gibi, puding gibi bir madde, yumuşak jelibon gibi bir madde ortaya çıkar.
Hı hı.
Bu da bağırsakların glikoz emilimini engeller. Böylece kişi erken doymuşluk hissi uyanır. Konja. Doğal zayıflatıcı. Hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal.
Hı.
Kişi bunu yemekten on beş yirmi dakika önce alırsa iki kapsül ne olur? Erken doymuşluk hissi olur. beş tabak yemek yiyorsa iki tabak yemekle doyar. Erken doymuşluk hissi olur.
Haliyle de az yediği için kilo verebilir.
Evet. Kilo, kilo problemi olmaz. Yavaş yavaş yağlar yaktığı için yavaş yavaş erir mevcut yağlar.
Hı hı. Hı hı.
Fakat rahatsızlıkları tetikleyen faktör nedir? Kimyasal kullananlarda mantar olur.
Evet.
Mantar olursa kalsiyum kaçağı olur. Hücre içerisinde kalsiyum kaçağı olursa bünyemiz lipid üretir. Sürekli lip, yağ üretir, yağ üretir, yağ üretir. Bu da bütün hastalıkları tetikler. Yani kimyasallardan uzak durmamız gerekir. Her türlü kimyasal. Ama her yerde kimyasal var. Kimyasal olmayan bir şey yok.
Ne yazık ki öyle bir döneme geldik ki yediklerimiz de kimyasal, kullandıklarımız da kimyasal, elimize sürdüğümüz her şey hemen hemen kimyasala dönüştü hocam.
Evet, mesela Çin'de ilaç her yerde satılmaz. Yani her yerde eczane bulamaz. Her yerde bitkici var. Yani lokman hekim dedikleri, yani herbalist var.
Hı hı.
İnsanlar hastalandığı zaman giderler herhangi bir rahatsızlığa karşı oradan bitki karışımları, macunlar ve şuruplar alır kullanırlar. Ee, Hindistan'da da öyle. Şimdi Almanya'da da aynı. Almanya'da eczanede satılan ilaçların yüzde sekseni bitkisel. Almanlar da eskiden çok kimyasal kullandılar, zehirlendiler. Kimyasal kullandıktan sonra baktılar felaket, birçok böyle kimyasal aşırı ilaç kullanan çocuk, bayanların çocukları özürlü doğdu. Elsiz, kolsuz, ayaksız.
Allah muhafaza.
Almanlar panik oldu. Mahkemeler, mahkemeler, ilaç fabrikasını mahkemeye verdiler.
Hı hı.
Yıllarca süren mahkemeler, davalar, davalar. Sonunda Almanlar uyandı. Kimyayı bıraktı. Şimdi eczanelerde Gitseniz zaten antibiyotik deseniz vermezler. Doktor yazacak. Doktor da zaten Türkiye'deki gibi. Türkiye'de doktora gidiyorsun bin miligram, bin beş yüz miligram yazıyor. Orada yüz miligram, yüz elli miligram antibiyotik yazıyor.
Hı hı.
Türkiye'de veriyor. Ne olursa olsun. Vatandaşı öldüreceksin. Faydalı bakteri yok edeceksin. Zararlı bakteri, mantarı azdıracaksın. Bu da alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon bir sürü hastalık tetikleyecek.
Hı hı.
Ha, orasını düşünmüyor. Yani bir de bazı ilaç firmaları maalesef ne yapıyor? Ne kadar çok reçete yazarsa para puan sistemi getirmiş. Puan kazanıyor.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Puan kazanıyor. Puan kazanıyor ne için? Tatil yapacak, araba alacak, ev alacak.
Ne yazık ki bunu üzülerek dile getiriyoruz.
Doktorlara ev, araba veriyor. Çok komik bir durum.
Evet.
Yani ben onu da geçen bir doktorlar programında doktorlar kendileri söylediler.
Hı hı.
Yani böyle büyük ilaç firmaları İsviçre'de, Amerika'da, Avrupa'da doktorları teşvik ediyorlar ki ne kadar ilaç yazarsan. Benim çocuk rahatsızlanmıştı yıllar önce. Çocuk doktoruna götürmüşler. Ben yoktum. Yani dediler ki çocuk çocuk doktoruna ne oldu? Mısır yedi, rahatsızlandı. Hemen koştum vardım çocuk doktoruna. Bana dedi ki şu şu ilaçları al. yedi sekiz tane ilaç. Ya niye? Sen al da gel. Aldım geldim. Dedim ki çocuk mısır yemiş, nefes borusuna kaçmıştır. Bunu ters çevirip sallayacaksın, düşer de boğazındaki mısır taneleri ve nefesi almasında problem olmaz. Ha öyle mi dedi? Tamam yapalım. Aldı çocuğu ters çevirdi. Silkeledi, boğazındaki mısır taneleri düştü. Ha tamam dedi.
Çocuk da rahatladı.
Ya, bu problem değilmiş dedi. Ondan sonra da bana dedi ki ya buradaki ilaçlar kalsın fakire verir. Bak. Eczane kendinin e, oradaki ilacı alıyor tekrar geri eczaneye gönderecek vesaire vesaire. Yani bunlar iyi şeyler değil.
Tekrardan kısa bir şekilde tekrarlayalım ve e, evet.
Konja yemekten önce günde üç defa iki tane kapsül alınırsa bütün bağırsaklarda midede streç folye gibi böyle jelibon gibi yumuşak bir tabaka oluşur.
Hı hı.
Glikozun emilimini engeller.
Hı hı.
Glikoz emilimini engellerse ne olur? Vücudumuz hazır depolanan yağları yakar. Kişi yavaş yavaş zayıflar. Hiçbir yan etkisi yok.
Zayıflar.
Zaten bu zepse Asyalılar tarafından günlük salatası yapılan, makarnası yapılan, hiçbir yan etkisi olmayan doğal bir ürün.
Hı hı. Devamlı tüketilen bir bitki. Hı hı.